Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'nde köşe başı dört artı bir ayrı mutfak, akıllı ev sistemli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu harika bir villamızın tanıtımını yapmaya geldim. İçeriği hep beraber gezeceğiz. Bahçesi ayrı, dışı ayrı, içerisi ayrı. Harika bir villa. Gerçekten dediğimiz kadar var. Satış rakamımız on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu, özel havuzlu, özel otoparklı. Güzel de bir peyzaj alanımız var. Bakımları, her şeyi yapılıyor. Harika bir konsepte sahip. Üst tarafta bahçe terasındayız. Güzel bir güneş kırıcılarımız var. Yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Ee, havuzu, otopark alanını da söyleyeceğim. Burada güzel bir veranda alanınız var. Üstünüzde güneş kırıcılar. Bunların içinde de lambalarınız, aydınlatmalarınız mevcut. Sol tarafa, yani kameranın soluna doğru döndüğümüzde çok güzel bir havuz alanı bizi karşılıyor. Bir kısım yüksek bırakılmış şezlong koyabilmek için onun içinde hem suyun içinde olacaksınız hem güneşleneceksiniz. Havuz alanınız gayet güzel. dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu harika bir villa tanıtacağız. Burada güzel bir şelaleniz var. Binanın dış cephesinde cam giydirmelerimiz de mevcut. Şöyle eğer geçersen onlardan da bahsedelim. Dış cephesinde cam giydirmelerimiz mevcut. Zaten etrafını yine tam tur gezeceğiz. Köşe başı, sağımız solumuz park. Etrafımız boş. Harika bir lokasyonda Efeler Mahallesi'nde İmbat plajına bir kilometre mesafede dört artı bir ayrı mutfak, galeri boşluklu harika bir villa izleyeceksiniz. üç basamakla aşağıda tutulmuş güzel bir otoparkımız var. Yine kapısı panjurla kapalı. Bu da çok güzel düşünülmüş. Villanıza girdiğinizde panjurunuzu kaldırıp içeri gireceksiniz. Dilerseniz üst tarafını da bodrum tenteyle kapatabilirsiniz. Hem villaya uyumlu olur hem de daha güzel bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Sağ tarafınıza saksılar bırakılmış. Bu da güzel bir görüntüsü sağlamış. Havuzdan daha bağımsız bir alan oluşturuyor. Peyzaj alanınız çok güzel. Bahçe hortumlarınız çekilmiş. Dış cephenin rengi beyaz. Yine patlatma taşlar uygulanmış. Bahçe duvarının üstü çimçitle değil daha şık bir e, demir kaplamayla yükseltilmiş. Bahçe duvar üstü aydınlatmalarınız var. Villa A kalite. Efeler Mahallesi'nin e, bu bölgesinde yapılmış en güzel villalardan bir tanesi. Burada çelik kapımızın çıkması mevcut ama bir de yaya giriş kapısını göstermek istiyorum. Hemen bu alanda güzel bir yaya giriş kapımız var. Köşe izledik. Arsamız köşe bir arsa. Sağımız solumuz park. Şimdi güvenlik kameralarımız, alarmımız hepsi takılı. Bir de senden rica edeceğim. Şu köşeden al. Buradaki cam giydirme de gözüksün. Hem oradaki patlatma taşı uygulamaları da gayet iyi bir şekilde çıkar. on dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya buraya sahip olabilirsiniz. Pazarlığımız var. İmbat plajına, mavi bayraklı plajı bir kilometre mesafedesiniz. Lokasyon çok güzel. Hem merkeze yakın hem denize yakın. Harika bir villa. Şimdi üstteki çıkmayı görüyorsunuz. Yağmurdan, doludan veya ne bileyim rüzgardan etkilenmez. Daha güzel bir kullanım alanı sağlar. Direkt şöyle villamızın iç kısmına girelim. Şöyle kapının oraya geçersen.
İçerisi ayrı güzel demiştim. Geldik. Sol tarafta merdiven altından direkt başlayacağım. Harika bir tasarım yapılmış. Çakıl taşlarıyla bir botanik bahçe görünümü sağlanmış. Bence oldukça güzel. Merdivenin şu kesmeleri de gayet şık bir şekilde özenle yapılmış. Üst taraftaki aydınlatmalarımız oldukça güzel. Merdivenlerin yanındaki korkuluğun cam şeklinde olması oldukça şık ve güzel göstermiş. Yine led aydınlatmalarımız da var. İçeride, yani bu kısımda ekstra anlatmadım. Bir de bu portmantomuz var. Akıllı ev sistemimiz Audio marka. Bunu zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Aplikasyonu telefonunuza indirdiğiniz takdirde dünyanın her yerinden kontrol edebiliyorsunuz evinizi. Portmantonuz gayet güzel. Renkler çok uyumlu. Alt katta bir yatak odamız, bir banyo lavabomuz, aynı zamanda bir salon ve mutfağımız var. Salondan direkt başlayalım. Çift açılır, çift kanatlı bir kapımız var. Yine girdiğimiz gibi salon alanında çok güzel bir galeri boşluğu bizi karşılıyor. Antre alanından bakabiliyoruz. Odaların tarafları kapalı. Çok güzel bir kullanım alanınız var. Pırıl pırıl bir villa. Sinekliklerine kadar takılı. on dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya sahip olabileceğiniz harika bir villa. Şimdi çok güzel bir ünite bırakılmış buraya. Yine, yine güzel bir vestiyer yapılmış. Koleksiyon parçalarınızı saklayabileceğiniz cam alanlı raflar da bırakılmış. Şu arkadaki desen de oldukça güzel gözüküyor ünitenin. Ya villa çok güzel. Burada cam giydirmelerin şöyle açılma sistemi mevcut. Şimdi ekstra bir bilgi olarak arkadaşlar, bunları normalde bazı firmalar alüminyum şekilde yapar. Bu kompozit. Ne demek oluyor bu? Su geçirmiyor. Aynı zamanda çok daha sağlam ve sağlıklı. Bu şekilde düşünmüşler. Oldukça da güzel olmuş. Maliyeti daha yüksek, e, kullanıcıya özel bir tasarım olmuş bu da. Şimdi bu alanda anlatmadığımız ne var? Biz bahçeye çıkış alanımız var. Zaten ondan bahsettik. Avizeler falan, aydınlatmalar artık söylemiyorum zaten görüyorsunuz. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız mevcut. Şu odadan başlayalım hemen. Burada bir yatak odamız var. Zemin katta olmazsa olmaz güzel bir yatak odanız mevcut. Yerler bütün zeminlerde, yani üst katta dahil altmışa yüz yirmi seramik. Alt katta oda çok fazla isteniyor arkadaşlar. Çalışma odası olsun isteyenler, yaşlısı olanlar veya ileride yaşlılığı düşünenler. O yüzden burası çok güzel ve çok önemli. Buradan yine bahçeye çıkış alanınız var. İsterseniz misafir odası yapın, isterseniz çalışma odası. Nasıl dilerseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Televizyon skart girişleri de çekilmiş. Burada bir banyo lavabomuz var. Alt katta bir oda olunca banyo lavabo da olmak zorunda. Duşakabinimizin içinde nişi de mevcut. Hareket sensörleri, duman alarmları onlar da var. Geniş güzel bir mutfağımız var. Oldukça hoş duruyor. Renklerin uyumu bence gayet güzel. Tavana kadar mutfak birleştirilmiş. Ortadan sarkan güzel bir avizemiz var. iki, dört, altı toplamda on ikiye yakın priz var. Tezgah üzerinde bence gayet güzel. Ee, kullanışlı. Biliyorsunuz hanımlar veya beylerin en önemli burada kullanım alanı priz.
Burada yine o camlardan mevcut cam giydirmelerden bir bahçe alanına çıkışımız var. Yemek masası yapabilirsiniz. İsterseniz bir ada mutfakta koyabilirsiniz. Tercih sizin, nasıl bir görünüm elde etmek istiyorsanız ada mutfağı koyup yanlarına bar sandalyeleri dizebilirsiniz. Kahvaltınızı da o şekilde yapabilirsiniz. Akşam yemekleriniz zaten salonda büyük bir masa olacaktır. Orada yapabilirsiniz. Yani tercihiniz çok. Ee, güzel bir villa. Yani kullanım alanınız da geniş. Yavaş yavaş üst kata çıkalım. Üst katta da anlatacaklarımız var. Oraya geçelim. Şu merdiven alanı çok güzel, çok hoş gözüküyor. Geldik üst kattaki antre alanımıza. Buradan dediğimiz gibi bir galeri boşluğumuz var. Salon alanına bakıyor. Yine aynı şekilde cam korkuluk oldukça güzel gösteriyor. Cam giydirmeler evi ayrıca havadar ve ferah yapmış. Işıkları kapatsak şu an rahatlıkla çekim yapabiliriz. Öyle güzel, öyle hoş bir görüntüsü var. Antre alanını da gösterdim. Gel böyle istersen. Şimdi alt kattayken üst katlarda da yerler seramik demiştim ama pardon unutmuşum. Yerler burada laminat, odalarda seramik görünümlü laminat zemin. O da oldukça güzel, bence iyi yapılmış. Buradan gösterirsen eğer, hatta ben de gireyim buraya istersen. Gel böyle. Burada hoş bir ebeveyn banyomuz var. Duşakabin yok arkadaşlar burada. Burada bir jacuzzi bırakılmış. Yine yan tarafına bir niş yapılmış. Oldukça güzel. Üstten yıkanmak isterse tabii ki yine şeyleri var. Ama harika bir tasarım olmuş. İki tane buzlu camımız var. Açıp havalandırabiliyorsunuz. Burada güzel bir el yıkama lavabomuz var. Genişlik olarak gayet ideal. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada deniz manzarası da var. Şöyle bakalım hemen. Yani denize mesafeyi buradan görebilirsiniz. Lokasyon olarak da çok güzel. Hemen sol tarafa doğru da gösterebilirsin. Diğer yapıları da gösterebilirsin. Hani sağımız, solumuz, burası park arkadaşlar. Arsa çok kıymetli bir arsa. Bölge çok kıymetli bir bölge. Fiyat olarak da on dokuz milyon yedi yüz elli bence çok iyi. Emsal villaların fiyatları şu an yirmi ikinin yirmi üçün üstüne çıkmış bulunmakta. Burada da bir banyo lavabo var. Haliyle siz böyle bir villayı bu şekilde bence çok güzel bir fiyat. Sol tarafta kamerada göründü. Ee, çamaşır makinesiyle, e, orayı en son anlatayım. Çamaşır makinesiyle kurutma makinesinin veya termosifonun kabini mevcut. Burada çok geniş güzel bir yatak odamız var. Ebeveyn banyolu yatak odasından çok daha geniş. Ama orada tabii ki banyo lavabo avantajınız vardı. Burası da oldukça büyük. Duvar renkleri füme, merkezi klima çıkışları verilmiş. Şimdi görüyorum. O bilgiyi de eklemek istedim. Ee, televizyon skart girişleri her odada çekili. Aydınlatmalarımız, aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz.
Şimdi bu alanda çok güzel bir kullanım alanımız, yani görüntü alanımız mevcut. Şık bir avize, balık sırtı, spot aydınlatmalarımız mevcut, apliklerimiz, duvar çıtaları gayet güzel. Bunların içerisine tablo yapabilirsiniz veya ne bileyim e, resim koyabilirsiniz. Tercih sizin. Buradaki cam süslemeleri tekrar tekrar söylüyorum, oldukça çok güzel. Oldukça güzel gözüküyor. Buradaki son yatak odamıza gelelim. Toplamda dört artı bir dedik. Otomatik panjurlu. Panjurları da şu şekilde göstermek istiyorum. Bir kere basmanız yeterli. Ama zaten akıllı ev sistemi olduğu için bunları telefondan veya aşağıdaki kumanda panelinden kontrol edebilirsiniz. Buradaki son yatak odamız burası. Villa dört artı bir ayrı mutfak. Akıllı ev sistemli. Denize bir kilometre mesafede, merkeze çok yakın, köşe konumda, havuzlu, otoparklı harika bir villa. Fiyatı çok güzel, on dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Bu şekilde burayı size tanıtmaya çalıştık elimizden geldiğince. Burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.